Mersin üretiyor. Mersin ekonomisi gelişiyor. Mersin'imiz için iki bin yirmi üç yılı ilk dokuz ayındaki ekonomik verileri ihracatta yüzde otuz dört artarak beş buçuk milyar dolara yükseldi. Dış ticaret açığı yüzde kırk bir azalarak dört yüz kırk milyon dolara geriledi. Limanlardan taşınan yük miktarı yüzde sekiz artarak otuz altı milyon tona yükseldi. Serbest bölgede faaliyet gösteren üç yüz seksen bir firma on bin kişiye istihdam sağladı. iki yüz on iki proje yatırım teşviğine bağlandı. Bu projelerde yirmi beş milyar lira yatırım, üç bin istihdam öngörülüyor. İş gücü talebi yüzde yirmi bir artarak kırk iki bine yükseldi. İşte hep birlikte gülümseyen Mersin için.